Herkese merhaba arkadaşlar. Ben konuşan kedilerden Gaffur. Tekrardan konuşan kedilerden Gaffur'un kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz arkadaşlar. Nerede kalmıştık dün arkadaşlar? En son buraları falan kurduk, kameralarımızı bakalım. Buraya arkadaşlar dün yönetmen edasıyla kurmuştum ben. Hani bugün hazırlık olsun diye. Çünkü bugün gerçekten çok önemli bir gün. Gerçekten. Kameralarımız okey. Sarı anahtar, kamera, aygıt falan her şey buradaydı ya işte. Bakalım bir. Evet, kamera, aygıt, yönetim kontrolü burada. El feneri falan, onlar zaten ihtiyaç yok. Jeneratörümüz çok önemli oyunun sonunda. O da var. Sarı anahtar ve levye yok. Dün sarı anahtarı sizlerin gözünün önünde buraya ben koydum. Ama bu hırsız karga var ya. Nerede o? Hırsız karga. Hırsız. Hırsız.
Kalk! Bana mı diyorsun lan hırsız diye? Seni şimdi parçalarım ha.
Sensin tabi lan. Ben sarı anahtarı oraya koymadım mı ha?
Kalk! Asıl hırsız sensin. Farkındaysan oyunun başında sarı anahtar zaten benimdi. Sen çaldın.
Aa, aslında haklısın ha lan. Doğru diyorsun, sarı anahtar sendeydi. <laughs> Hırsız olan ben miyim şimdi? Ulan bu benim bile psikolojimi bozdu. Lan yere git. Sensin hırsız. Hırsız karga. Nereye gidiyor acaba? He, sarı anahtarı buldu ya bu. Şey, yakmaya gidiyor. Çöp poşeti bulmaya gidiyor gene. Arkadaşlar aklıma muhteşem bir fikir geldi. Şimdi bu karga nerede, bir dakika. Karga deyince hemen o gerilim müziği geliyor ya. Şimdi bu karga sarı anahtarın peşinde değil mi hep? Şimdi ben sarı anahtarı alırsam bu benim diğer görevleri, yani levye ile o kapıları sökmeme engel olacak ki şu an bile engel oluyor. Sarı anahtar bende değil.
Kalk! Biliyorum sende olmadığını.
Niye kovalıyorsun o zaman beni? Allah Allah. Git sarı anahtarını yak sen. Hadi hadi hadi. Git çöp poşeti bul.
Kalk! Kalk! Çöp poşetlerini bulamıyorum. Seni atacağım ateşin içine.
Ne? Benim atacaksın? Hayır hayır hayır, saçmalama. Saçmalama karga, o kadar da değil yani. Yuh. Bir anahtar için kediyi mi atacaksın ateşin içine? Arkadaşlar beni ateşin içine atacakmış. Oha. Galiba bu son bölüm diye kafayı yedi. Arkadaşlar buna müsaade etmeyin ya. Gaffur ateşin içine atmasın. Ay, canlı canlı beni içine atar falan ama çok korktum. Korktum ama benim bölümü bitirmem gerekiyor arkadaşlar. Sizlere söz verdim. Heh, aklımdaki fikri söyleyecektim ben. Aklımda bir fikir vardı. Şimdi sarı anahtar bunda olduğuna göre bu benimle daha az ilgilenecek. O yüzden ben anahtarı almak yerine levyeyi alıp şu şeyleri mi söksem, tahtaları falan mı söksem? Yorumlarınızı okudum. Levye gözümün önündeymiş, ben görmemişim. Bir dakika. Levyenin yeri şeydeymiş. Bunun yönetim odası var ya, sarı anahtarı yaktığı yer. Hemen orada askılıktaymış. Yorum yazan ve bana yardım eden herkese çok teşekkür ediyorum ya. Aa karga. Ya gerçekten sizin yorumlarınızı okuyorum. Yani bölüm öyle geçiyorum arkadaşlar. Ben cahilim, bilmiyorum yani gerçekten. Ben Hello Neighbor Pro'su da değilim. Noob'um. Bunu yazanlar da var. Canlarınız sağ olsun. Yani ne yapayım, ben de Hello Neighbor o kadar çok iyi bilen profesyonel biri değilim. Ama sizlerin sayesinde neredeyse bu bölümü bitireceğim yani.
Benim oynadığım oyunları bilirsiniz. Beni eskiden takip edenler. Kafa Topu 2'de mesela dünya birinciliğim var. Kafa Topu 2'de beni yenebilen yok. Bak şuraya bir yere videomu koyacağım. Oyunun sonunda videolarımı koyacağım Kafa Topu ile ilgili. İzleyin bakın. Şu an telefonum bozuk olduğu için Kafa Topu videosu gelmiyor. Yakında çok... Aa bir dakika, gene bizim kedicik. Lan sen sahibini bulamadın mı hala? Ana arkadaşlar gene burada bu. Ya arkadaşlar şuna bir yardım edelim ya. Sahip. Sahip. Kimse yok mu? Ya nereden bulacağım ya? Dostum ne olur konuşsan. Hayda konuşamıyor arkadaşlar ya. Şimdi ben buna konuşmayı öğretemem ki. Çok uzun o. Bak şimdi bak. A de bakayım. A. <laughs> Ne saçmalıyorum ben ya. <laughs> Kafayı yedim iyice. Ya bunun sahibini bulmalıyım ya da bunu yok etmeliyim arkadaşlar. Karga görmesin. Anam. Aha gidiyor. Hadi takip edelim, nereye gidiyor. Bu sefer fazla yaklaşmayacağım. Arkadaşlar karga bunu görürse harbiden ateşin içine atar. Takip edelim arkadaşlar. Belki de bu kedi uzaylı bir kedi ha. Düşünsenize uzaylı konuşan kedi buymuş. Ulan korkmaya başladım. Yavru kedi diyorum ama uzaylı çıkıyormuş. Oha. <laughs> Düşünsenize arkadaşlar uzaylı konuşan kediymiş. <gasps> Durun durun, bizi görmesin bu. Ben çöpün arkasına saklanayım. Şşş, size ses çıkarmayın arkadaşlar. Çok merak ediyorum bu kedi neyin nesi. Ya sevimli bir minnak yavru kedi ya da uzaylı bir konuşan kedi. Belki konuşmayı biliyor, beni kandırıyor arkadaşlar. Artık kimseye güvenim kalmadı. Benim kargadan sonra yani şu masum yavru kediye bile yaklaşırken içimde bir şüphe oluyor ya. Biliyorsunuz ki karga beni öyle bir kandırdı ki. Öyle bir kandırdı ki yani. O saatten sonra inanın kimseye güvenim kalmadı. Sizler hariç. Sizler güvendiğim tek şeysiniz arkadaşlar. Neyse biz görevimize bakalım. Dın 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 dın. Arka sokaklar müziği yok mu ya? Dın dın dın. Hüsnü komiserim. Hüsnü komiserim. Takipteyim tamam. O bir görüyordu. <laughs> Hüsnü Çoban ne yapıyor? <laughs> Ya Mesut abi her şeye gülüp durma ya. <laughs> Arkadaşlar ufak bir RP yapayım dedim. RP'nin anlamı da roleplay bilmeyenler için. Roleplay. Yavru kedi şu an burada. Ya ben bölümü bitireceğim diye oyuna giriyorum. Ama oyun beni öyle yerlere getiriyor ki arkadaşlar. Bakın oyunu bitireceğim diye girdim. Şu an görevdeyim. Dın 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 dın. <laughs> Evet arkadaşlar görevdeyiz, sakin.
Şu an buraya geldi. Burası neresi ki? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, takibe devam. Çünkü dün kaybolmuştu. Arkadaşlar bir kedi, yavru bir kedi ya da normal bir sokak kedisi durduk yere kaybolabilir mi? Dün bir anda kayboldu. Yani dün gece çok düşündüm bu kediyi ben. İyi ki karşıma çıktı. Çünkü aklımda çok soru işareti var. Onları şu an o soru işaretlerini kaldırmam gerekiyor arkadaşlar. Bakalım bu kedi neyin nesi? Eğer uzaylı bir konuşan kedi ise şu an ben de çok tehlikedeyimdir. Arkadaşlar neyin nesi bu kedi ya? Niye hareket etmiyor bu? Aha üstüme üstüme geliyor. Lan ne oluyor? Ne oldu lan? Arkadaşlar ne oldu? Aha gidiyor. Oha. Bir anda üstüme üstüme geldi. Arkadaşlar bu yavru kedi değil. Yok ben inanmıyorum bunun yavru kedi olduğuna. Siz de benimle aynı fikirde misiniz ha? Acaba nereye gidecek şimdi? Bakın karga bile bir şey yapmadı. Karganın dostu musun sen? He? Ya günahını da almak istemiyorum. Sen nesin ya? Arkadaşlar aklımda 3 şey var. Yavru bir minnak kedi sahibini kaybetmiş ormanda. Uzaylı bir konuşan kedi ya da ikinci bir seçenek uzaylı bir konuşan kedi. Üçüncü seçenek ise karganın ajanı. Arkadaşlar karga benim için ajan kedi göndermiş olabilir mi? Hayır. Oha, her şey olabilir şu an. Bence oyunun tüm sırrı bu kedi arkadaşlar. Ben bu kediyi takip edeceğim. Şimdi nereye gidiyor? Bakın şimdi hızlı hareket etmiyor. Yavaş yavaş hareket ediyor. Neyse bizi görmesin. Yavaş yavaş ben de gideyim. Tüm oyun boyu bunu takip edebilirim arkadaşlar. Eğer bu bir gizemse Gaffur bu gizemi çözmek zorunda. Aha. Durdu gene. Nesin sen ha? Kimsin sen? Ne yapıyorsun? Amacın ne? Oha arkadaşlar. Havaya kalktı. Arkadaşlar havaya kalktı. Bakın havada şu an. Oha havada asılı kaldı. Uzaylı konuşan kedi. Bu bir uzaylı konuşan kedi arkadaşlar. Uzaylı konuşan kedi buldum. Yani yemin bile edebilirim uzaylı olduğuna şu an. Oha. Nerede? UFO aracın nerede ha? Nerede UFO aracın? Götür beni, savaşacağım uzaylı konuşan kedilerle. Yeter be. Dünyanın içine edecekler. Tek başıma gitmem sizce doğru mu? Selami'yi aramalı mıyım? Tek başına gitmem sizce doğru mu arkadaşlar? Kedi özel harekat da yok. Of ne yapacağım inanın bilmiyorum ya. Ama ben bir gaffurum, ben korkmam. Ben cesaretliyim. Gitmek zorundayım arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Bu yolun sonunda Dönmemek de var kardeşler. Neticede düşmanımız uzaylı konuşan kediler. Adamlar ışınlanabiliyor. Adamlar görünmez olabiliyor. İnsanların içine girip kılık değiştirebiliyor. Konuşan kedileri izleyenler çok iyi bilir benim ne demek istediğimi. Ya görünmez oluyorlar ya. Ve havada asılı kalıyorlar. Siz de gördünüz. Bu kedi havada asılı kaldı. Bakın ben havada asılı kalamıyorum. Bakın zıplıyorum hemen düşüyorum. Bu beni tuzağa mı götürüyor ya? Ben nereye gidiyorum arkadaşlar? Geri mi dönmeliyim? Ne yapmalıyım? Bu bir tuzak olabilir mi? Yani her şey aklıma geliyor ya. Aa, çıldıracağım. Selami neredesin ya? Of! Selami! Sana çok ihtiyacım var dostum şu an. Selami. Ne yapayım, arayayım mı ya? Arayayım değil mi arkadaşlar? Bekleyin, ben bir Selami'yi arayayım arkadaşlar. Bekleyin. Selami!
Efendim abi.
Dostum neredesin?
Yatıyor mu abi evde ya? Ne oldu?
Hep yat zaten. Hep yatıyorsun arkadaş ya. Ne oldu biliyor musun?
Allah'ım ya. <laughs> Ne oldu abi?
Gülme gülme. Ya ben ormanın derinliklerine doğru gidiyorum şu an. Uzaylı bir tane konuşan kedi varmış gibi hissediyorum önümde. Takip ediyorum onu.
Allah. Ya sen neler yapıyorsun abi ya?
Aa, bilmiyorum Selam. <laughs> Selami.
Efendim abi, bir jeneratör alacaksın. Niye onlarla uğraşıyorsun ya?
Ya
Jeneratörünü al, işini yap git abi.
bilmiyorum ya. Bunu takip ediyorum ben. Sence gitmeli miyim yoksa seni bekleyeyim mi? Geleceğim mi sen?
Allah Allah. Bilmiyorum ki abi.
Bilmiyorum diyor ya.
Ben çok korkarım böyle şeylerden.
Tamam o zaman ben geri gidiyorum ya.
<laughs> Sen bilirsin abi, ne diyeyim.
Tamam Selami. Ben tek başıma gitmeyeyim değil mi dostum?
Tek başına gitme tabii ki abi.
Tamam Selami. Seni dinleyeceğim. Zaten bu gitti, ben gidiyorum arkadaş. Yok ya, ben Selami'yi dinleyeceğim. Selami, yardımın için seni çok seviyorum.
Görüşürüz abi, ben de seni Gaffur abi.
Görüşürüz. Haydi bay bay.
Hadi bay bay.
Haydi Selami bay bay. Evet arkadaşlar, Selami'yi duydunuz. Gaffur abi sakın gitme dedi. Ben de gitmeyeceğim arkadaşlar. Bu bölümde bölümü geçeceğiz diye girdik. Şu girdiğimiz maceralara bak ya. Şükür Selami yanımdaydı. Dostluk arkadaşlar, dostluk böyle bir şey işte, görüyor musunuz? Bir aradım. Hemen dedi abi dedi gitme dedi. Yapma dedi, etme dedi. Oh, önce o da şoktaydı baksanıza. Bayağı şok geçirdi ya arkadaşlar. Arkadaşlar o kesin uzaylı bir konuşan kedi. Ben Selami'yi dinleyeceğim arkadaşlar, gitmeyeceğim. Şu an yani iyi değilim, bölümü falan geçemeyeceğim. Yarın görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Nasıl bir maceraya girdik inanın bilmiyorum. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.